Ben International Life University'nin rektörüyüm. Bizde yalan dolan yok hocam. Biz doğrudan gerçekleri söylüyoruz. Bizim üniversitemizin felsefesi siz öğrencilerimizi söğüşlemek. Dolayısıyla tercih döneminde siz değerli müşterilerimizi üniversitemize bekliyoruz. Farkımız, farkınız. Bırakın Türkiye hocam, dünyada bir ilk. Komagene Simulation Center. Öğrencilerimizi gerçek hayatta karşılaşacakları durumlara dair hazır olmaları bizim için çok önemli.
Şifre lütfen.
Bir dakika, bir dakika, biz böyle öğretmedik ama bak şimdi ne yapıyoruz hocam? Şifreye sorarken yüz yirmi derecelik bir açıyla uzağa bakıyoruz. Tekrar edelim.
Şifre lütfen.
Şifreyi aldık. Şimdi ne yapacağız?
Paketi.
Harika.
Teşekkürler.
Başta vermedim şey. Olsun. International Life University sizi hayata hazırlar.
Poşet ister misiniz?
İşte burası da A yüz bir, BİM ve Migros'a elemanlar yetiştirdiğimiz sınıflarımız. Ama şöyle bir özelliği var International Life University'nin. Eğer uzmanlık alanınızda bir değişikliğe gitmek istiyorsanız bizzat biz bunu yapıyoruz. İlk iki yıl ortak dersler ama son iki yılda ise özelleştirilmiş dersler alıyorsunuz. Ne demek istiyorum? Mesela atletik bir arkadaşımız doğrudan Decathlon'a gönderiyoruz. Bir başka arkadaşımız
Poşet ister misiniz?
o ukala bakış, o karşıdaki adeta bir fakirmişçesine aşağılayan bakışlar. Zara. Evet efendim, sadece piyasaya eleman yetiştirmek mi? Hayır, İLÜ her zaman öğrencilerin yanında. Burası neresi? A B C İlköğretim Okulu efendim. Kendileri anlaşma yaptık. İlk bir yıl hazırlık okutuyoruz öğrencilerimize. Temel matematik, coğrafya, Türkçe, edebiyat, ters takla, düz takla, bunların hepsini sıfırdan öğretiyoruz. Peki neden? Çünkü biliyorsunuz hocam Y K S'de baraj kalktı. Eksi beş matematikle öğrenci üniversiteye geliyor. Eksi beş matematik şu demek hocam, adam kalem oynatması sıfır net yapacak ama bunu bile büyük ihtimalle hesaplayamıyor. İşte İLÜ burada da öğrencisinin yanında. Temel bir yıllık ilköğretim eğitiminde biz üniversitemizi kazanan öğrencilerimize veriyoruz. Hocam, uluslararası anlaşmalar noktasında da inanılmaz inovatif bir üniversiteyiz biz. Vizesiz, masrafsız, eurosuz, dolarsız yurt dışı olanakları sağlıyoruz. Nasıl mı? Hocam YouTube Premium aldık üniversiteye. Koca üniversiteye aldık vallahi. Oturuyorsunuz, açıyorsunuz Norveç mi? dört K izliyorsunuz, reklam yok, bir şey yok. Sanki adeta oradaymış gibi hissediyorsunuz. Zaten hocam euro fırlamış durumda. İnanılmaz rakamlar. E, vize isteseniz Erasmus öğrencisi olsanız da vermiyorlar. Kimi Erasmus öğrencisi de gidiyor zaten geri gelmiyor. İşte tüm bunların önüne inovatif yöntemlerle önüne geçiyor International Life University. Hocam burs olanaklarımız da sınırsız. Gerçekten bak samimiyetle söylüyorum. İyi ki Y K S'ye girdim bursu var mesela. Kim veriyor bunu? Vermiyor. Biz veriyoruz. Y K S'ye giren herkese üç beş bir şeyler ateşliyoruz. Onun dışında üniversitemize ilk beş yüzden girip de tercih eden vizyonsuzlara da ekstradan aylık beş on bin lira veriyoruz ya. Bitti mi? Bitmedi. Aynı zamanda peşin fiyatına taksit de yapıyoruz. Aynı zamanda temassız da var. E şimdi biz memleketin istihdamına da katkı sağlıyoruz hocam. Bak benim bütün sülale bu üniversitede. Hepsini hoca yaptım. Doçenti, profesörü, eşimi de doktoraya başlattım. Bitirsin doktorayı, onu da doktor öğretim görevlisi yapacağım. Ya süper, her şey çok iyi.
Ama bak devlette de aynıları var. Devlette de akrabalar doluşmuş durumda. E şimdi onların yaptığı ne oluyor? Şerefsizlik oluyor. Çünkü devletin kaynaklarını kendi üç kuruş etmeyecek akrabalarına profesör, doçent yapıp yediriyorlar. Ama bizde öyle değil. Bizde ben bunu yaptığımda kendi paramla yaptığım için bu ahlaksızlığı o zaman hayırsever iş adamı oluyorum. Dolayısıyla International Life Üniversitesi dürüstlüğün, doğruluğun adresi hocam. Öğrencilerimizi yani müşterilerimizi mutlaka bekliyoruz. Çünkü ne dedik? Farkınız farkımız. Farkınız farkımız farkımız farkınız da olabilir. Onu çalışacağız. Az kaldı. International Life University. Gelecekte biriz.